Deprem sonrası ilk defa bu kadar çok sayıda sivil toplum örgütünün bir araya geldiği, sorunların ve çözüm önerilerinin bu kadar net ve gerçek bir şekilde konuşulduğu bir toplantıyı şu anda gerçekleştiriyoruz. Türkiye Kent Konseyleri Birliği Yönetim Kurulu üyeleri depremden etkilenen illere Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay'a bir inceleme gezisi yaptılar. Bugün sabahleyin Hatay'daydık. Bence bu toplantı şimdiye kadar şehrimizde yapılan toplantıların hepsinden çok daha önemli ve çok daha sonuç getirebilecek bir toplantı. Bugün buradaki konuşulanlar, alınan sonuçlar, çözüm önerileri direkt Kent Konseyleri Birliği tarafından ilgili bakanlıklara, hatta Cumhurbaşkanımıza iletilecek. Hiçbir arada aracı olmadan şehirle ilgili her ne varsa aktarabileceğimiz bir ortam şu anda oluşturduk. Kalkınma Bakanımızın, Çevre ve Şehircilik Bakanımızın, ilgili bakanlarımızın direkt sivil toplumun sesi olan bu toplantıdan çıkan sonucu çok daha hakkıyla değerlendireceğine inanıyorum. Belki kurumsal olarak bazen kurumlar arasında bunlar atlat, atlanabiliyor ama bir sivil toplum örgütünün, sivil toplum örgütlerinin hepsinin aynı sesle, aynı birliktelikle, aynı hareketle sorunları dile getirmesi ve çözüm önerilerini de aynı zamanda sunması şehrimiz için gerçekten çok önemli neticeler getirecek.
Şimdi kırk beş saniyede on bir milyon vatandaşımız sokağa çıktı ve çığlık ata ata hayatını kaybeden insanların e, bu yüzyılın en büyük felaketi olarak adlandırdığımız bu depremi tartışıyoruz aslında. Bu e, geçen on aydan fazlaki zamanı dakika dakika aslında yaşamamız gerekiyor bizim. Yeniden bunu yaşama bileti almamak için. Bütün felaketlerin bir deneyim olarak toplumdaki bütün öğretileri etkilemesi lazım. Bizim depremin ilk gününden bu yana Türkiye'deki kent konseyleri olarak dayanışma, örgütlenme, varımızı yoğumuzu bir araya getirerek bölgeye aktarma çabamız zaten bu toplumun hücrelerinde olan bir iyilik organizasyonu. Bu bir marifet değil. İnsan namaz kıldıktan sonra teşekkür beklemeyeceği gibi iyilik yaptığı zaman da teşekkür beklemez. Bu konuyla ilgili bir sorunumuz yok bizim. Ciddi bir sorunumuz var bizim. Depremden sonra tartıştığımız bu büyük felaketin insandan kaynaklanan nedenlerini çözmeye yönelik adımlar atamıyoruz. Hala birbirimizi gırtlaklıyoruz. Hala birbirimizi suçluyoruz. Hala ortak aklı harekete geçiremiyoruz. Türkiye'deki kent konseylerinin farkı hiyerarşisi olmadan, birbirine efendilik yapmadan farklı sosyolojideki insanların kent ve kentin hakları, kente karşı işlenen suçlar ve çözüm önerileriyle ilgili müşterek oluşturup yuvarlak masa etrafında birbirine efendilik yapmadan, birbirini kullaştırmadan çözüm üreten bir yapı.
Tüzel kişiliğimizin ve paramızın olmaması kudretimizi sağlıyor, etkimizi arttırıyor. Bugün Kahramanmaraş'ta da yaptığımız bu sivil toplum örgütü başkanlarıyla bugüne kadar politikacılara aktardıkları sorunları çözümlerle buluşturarak kamu otoritesine ve politikacılara başka bir ses olarak biz de aktarabilir miyiz diye geldik. Onlar zaten canı yananlar olarak arz ettiler. Ama burada canı yanmadan uzaktan kalbi yananlar olarak bizler aynı sorunları merkezde yüz kırk kent konseyinin ortak hayali ve ortak arzusu ve ortak çözüm önerileri olarak tekrar ulaştırıp o zaman politikacılar, kanun koyuculara aa evet bir ciddi bir sorun var ya. Bu Ankara'da da aynı şeyler söyleniyor. Sadece Kahramanmaraş'ta söylemiyor. Dolayısıyla bir hak savunuculuğu şudur: ötekinin hukukunu savunmak. Canı yananın hukukunu canı yanmayanın savunması. Biz canı daha az yanıp kalbi yananlar olarak canı yananları daha dikkatli dinleyip çözüm önerileriyle beraber onların ailesi gibi aynı hukuku savunmak. Bunu yapabildiğimiz zaman buranın sesinin etkisini arttırmış olacağız. Ondan dolayı sakinleştikten sonra bu tartışmayı başlattık. Önce dayanışma, felaketimiz, acılarımız, yoksulluklarımız, cenazelerimiz, yok oluşlar, kaybolan, bölünen aileler. O insan o esnada cenazede kent, imar, yoksulluk, istihdam konuşmaz, sanayi konuşmaz, direkt uçuş konuşmaz. Kahramanmaraş'ın havaalanının neden aktif olduğunu o zaman konuşamadık biz. Tamam. Sanayi teşkilatı on birden fazla sanayi, organize sanayi bölgesini birleştirip tekstilin ve kuyumculuğun kalbinin attığı bir kenti tekrar ayağa kaldırmakla ilgili geçmişten beri biriken sorunları o gün konuşamazdık ama bugün konuşmak zorundayız. elli binden fazla iş gücü kaybı var bu kentte. Bu iş gücünü tekrar geri getirmek zorundayız. Bu kentte iki bin üç bin tane tesis var üretim yapan. Bunun beş yüzden fazlasının mutfağı olduğunu biliyoruz. Böyle büyük bir deprem felaketinde bu mutfakları iki gün içerisinde harekete geçirip nereden çorba kaynatamadığımızı şimdi tartışacağız biz. Buraya Türkiye'deki büyük catering şirketleri ertesi gün yardımları neden doğru gönderemedi? Neden sokakta iki gün boyunca su aramak zorunda kaldık? Neden kendimize yetemedik o arada? Acının içerisinde insanlar çocuklarına sarılmış olan, cansız bedenlerine sarılmışken bir de susuzlukla neden imtihan oldular? Bunları şimdi konuşacağız ki aynısını bir daha yaşamayalım. Ve bunu bizimle konuşacağız. Bu kentin dışından gelen insanlarla. Bu toplantıları Türkiye'de iki bin beş yılında belediye kanununa konulmuş olan, belediye kanunu yetmiş altıncı maddesinden net tanımlanan, toplumun her kesimi, kamu kuruluşları, valilik, sivil toplum örgütleri, halk temelli vakıflardan oluşan kent konseyleri, kentin ortak aklı olarak politika yapıcılara, belediye meclislerine ve kentin karar vericilerine politika oluşturma sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz biz. Bunu yaparken de tabela takmıyoruz. Tarafgir değiliz, kulak kulluk yapmıyoruz. Hakkın ve doğrunun bir şekilde çözüme ulaşması için çözüm önerilerini bilimsel yöntemlerle, önerilerle beraber kolaylaştırıcı olmakla ilgili bir irade koyuyoruz ve bugün Kahramanmaraş'ta çok başarılı bir toplantı yapıyoruz. Kentteki bütün o sivil toplum örgütlerinin liderlerinin tek tek sıraladığı kendi uzmanlık alanındaki sorunları not alıyoruz ve muhataplarımıza önce kamuoyuna basın toplantısıyla sonra da muhataplarımıza tek tek arz edeceğiz.